Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel, nefis içli köfte tarifi vereceğim. İçli köftemiz için iki su bardağı kısırlık bulguru kabımıza alıyoruz. İçerisine üç su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Bulgurlar suyunu çekmesi için streç filmle kapatıp demlenmeye bırakıyoruz. Bulgurlarımız suyunu çekti. bir çay bardağı irmik, iki yemek kaşığı salça, domates salçası, bir adet yumurta, bir buçuk kaşık, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, pul biberi istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz, arzunuza göre. Karabiber yine istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Toz biber ben biraz fazla kullanıyorum renk vermesi açısından. Un ilavesiyle yoğuruyoruz. Yarım çay bardağı soğuk suyla ıslatıyoruz. Un bir çay bardağı kullandım. Bu şekilde bir hamur elde ediyoruz. Çok fazla katı olmayan. Daha sonra yedi yüz elli gram kıymamızı kavuruyoruz. Sürekli karıştırarak iki baş soğan ilavesiyle pişirmeye devam ediyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Karabiber ilave ediyoruz. Baharatlar istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Acı seviyorsanız pul biberini, karabiberini fazlaca kullanabilirsiniz. Biraz kimyon.
İyice kavuruyoruz. Kavrulan ve soğuyan harcımıza ince doğranmış maydanoz ilave ediyoruz. Ceviz ilave ediyoruz. Bir kase kadar kullandım ben. Bu şekilde streç filmimizden bir parça kopartıyoruz. Yumurta büyüklüğünde bulgur hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Yuvarlak yaparak streç filmimizin üzerine koyuyoruz. Aynı ölçüde bir streç film daha koparıyoruz. Bunu da yine üstüne kapatıp hamurumuzu açıyoruz. İnceliği e, size kalmış diyeceğim ama fazla ince olmasın, çatlayabilir. Üstteki streç filmi açıyoruz. Bu şekilde ben çaydanlık kapağından yardım aldım. Daha güzel kesiyor. Ölçüsü de çaydanlık kapağı ölçüsünde olacak. Kenarlarındaki fazla hamuru alıyoruz. Yuvarlak hamurumuz. Yuvarlak hamurumuzun ortasına iç harcımızdan ekliyoruz. Çok az koyarsanız boşluklar olduğu için içli köfteniz patlayabilir. O yüzden e, tombul köfte gibi tepeleme bir iç koyuyoruz bu şekilde. Kapattığımızda her bir tarafını doldurması gerekiyor. İki tarafı birleştiriyoruz karşılıklı olarak. Elimizle hamuru aşağıya doğru iterek kapatıyoruz. Birbirine yapıştırarak değil, e, elimizle hamuru aşağıya bastırarak streç filmden şekil veriyoruz. Bu şekilde. Aşağıya doğru ittire ittire, sıkıştıra sıkıştıra köftemizi kapatıyoruz. Köftemiz hazır. Bakın. Orijinali gibi. Gayet güzel. Bu şekilde köftelerimizi kapatmaya devam ediyoruz. Bol kızgın yağda kızartıyoruz.
Kızarana kadar dokunmuyoruz. Kızardıktan sonra çevirebilirsiniz. Patlama olabilir. Kızarmaya başladılar. Bu şekilde olunca alıyoruz. Hepinize afiyet olsun.